Fenerbahçe'de Jose Mourinho rüzgarı esmeye başladı ve transfer piyasası adeta yeniden şekilleniyor. Portekizli Kurt Hoca gelir gelmez kolları sıvadı ve Başkan Ali Koç ile Londra'da yaptığı zirvede takımın ihtiyaçlarını ve hayalindeki kadroyu masaya yatırdı. Anlaşılan o ki Mourinho Fenerbahçe'ye sadece tecrübesini değil yıldızlarla dolu bir vizyon da getirmiş. Mourinho'nun talepleri arasında öyle isimler var ki duyanların ağzı açık kalıyor. Düşünsenize, bir yanda Tottenham'dan ayrılması an meselesi olan Mourinho'nun eski gözdesi Heung-min Son, Başkan Ali Koç ve Mourinho'nun Güney Koreli yıldızla Londra'da bizzat görüştüğü, hatta Fenerbahçe'nin yıllık on iki milyon euro gibi dudak uçuklatan bir maaşı gözden çıkardığı söyleniyor. Son'un Tottenham'daki hocası Ange Postecoglou'nun ayrılışı da bu transferin fitilini ateşlemiş olabilir. otuz iki yaşındaki yıldızın piyasa değeri yirmi milyon euro civarında ve sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Ama Fenerbahçe bu yarışta yalnız değil, Borussia Dortmund ve Rangers da Son'un peşinde. Peki ya Neymar? Evet, yanlış duymadınız. Yönetimin taraftarı mest edecek, dünyayı sallayacak bir hamle olarak Brezilyalı süperstar Neymar'a kancayı taktığı konuşuluyor. Şu an Santos forması giyen ve sözleşmesi iki bin yirmi beşte bitecek olan Neymar'ın istemesi halinde yazın Avrupa'ya bedelsiz dönebileceği bir madde varmış. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda Brezilya forması giymeyi kafasına koyan Neymar'ın Avrupa'ya dönmek istediği ve Fenerbahçe'nin de bir bir yıllık cömert bir teklifle masada olduğu iddialar arasında. Tabii Aston Villa ve Marsilya gibi kulüpler de bu dev transfer için sırada bekliyor. Sadece bu iki dev isimle de sınırlı değil elbette Mourinho'nun hayalleri. Milliyet gazetesinin yazdığına göre Londra'daki toplantıda Başkan Ali Koç'a sunulan liste tam bir yıldızlar karması. Savunma duvarı, stoper için eski dost Bayern Münih'ten Kim Min Jae'nin adı geçiyor. Ayrıca Suudi Arabistan'da Al Ahly forması giyen milli gururumuz Merih Demiral için de satın alma opsiyonlu kiralama teklifi masada. Merih'in de Fenerbahçe'ye dönmeye sıcak baktığı söyleniyor. Kiralık oynayan Milan Skriniar'ın durumu ise biraz karışık. Maaşında indirime gitse de sportif direktör Mario Branco'nun ayrılığı sonrası kendisine dönüş yapılmamasından rahatsızmış ve diğer teklifleri dinleyebilirmiş. Bir de Atletico Madrid'den ayrılacak olan Reinildo var. Menajeri kulüp arıyormuş ve Fenerbahçe'nin de adı geçiyor. Orta sahanın beyinleri Mourinho orta sahaya da takviye istiyor. Tottenham'dan Bissouma ve Arsenal'den Thomas Partey bu bölge için düşünülen isimler. Ama asıl bomba Mourinho'nun en çok istediği söylenen P S G'li yirmi dört yaşındaki Güney Koreli orta saha Kang-in Lee. Fenerbahçe yönetiminin P S G ilk teklifini yaptığı bile konuşuluyor. Hücum ateşi, ileri uç içinde heyecan verici isimler var. Manchester United'dan Antony'nin kiralık olarak, Fiorentina'dan ise Moise Kean'in bonservisiyle kadroya katılması planlanıyor. Forvet hattı için ayrıca Juventus'tan Dusan Vlahovic için otuz milyon euroyu gözden çıkardığı oyuncu ikna edilirse bu işin biteceği söyleniyor. Bir diğer Sırp golcü Aleksandar Mitrovic için de Ali Koç'un Dusan Tadic ile konuştuğu iddialar arasında. Lille ile sözleşmesi biten Jonathan David için de son teklif yapılmış ama oyuncunun on iki milyon euroluk imza parası talebi yönetimi biraz düşündürüyormuş. Galatasaray'ın da devrede olduğu ve Şampiyonlar Ligi kozunu kullandığı söyleniyor. Transferler bir yandan konuşulurken mevcut oyuncularla ilgili de hareketlilik var. Bright Osayi Samuel ile sözleşme yenilemek için son bir görüşme yapılacakmış ama Beşiktaş'ın da yıllık iki milyon euro ile oyuncunun aklını çelmeye çalıştığı söyleniyor. Jayden Oosterwolde'nin menajeri ise Fenerbahçe ile sözleşme uzatma görüşmelerinin iyi gittiğini ve oyuncunun tamamen Fenerbahçe'ye odaklandığını belirtmiş.
Bir de can sıkan bir haber var. Geçen sezon devre arasında Kızıl Yıldız'dan alınıp Zenit'e kiralanan Ognjen Mimovic'in Fenerbahçe'den ayrılmak istediği ve bunu yönetime ilettiği iddia ediliyor. Gelir gelmez kiralanması bu kararında etkili olmuş olabilir. Eski kulübü Kızıl Yıldız'ın da onu geri istediği konuşuluyor. Son olarak Fenerbahçe'nin Brezilya Ligi'nden Atletico Mineiro forması giyen Thomas Coelho için sekiz milyon dolar teklif ettiği ama oyuncunun hocası Cuka'nın Coelho bizde kalacak dediği bilgisi var. Coelho'nun Mayıs'tan beri sakat olduğunu da ekleyelim. Ve bir de dostluk maçı teklifi var. Fenerbahçe İran Ligi şampiyonu Tractor F C'ye çift maçlık bir hazırlık maçı teklif etmiş. İran ekibi teklifi değerlendireceklerini açıklamış. Kısacası Fenerbahçe'de Mourinho ile birlikte yepyeni ve heyecan dolu bir dönem başlıyor gibi. Transfer haberleri geldikçe hep birlikte göreceğiz bu rüya kadro ne kadar gerçeğe dönüşecek.